Yine hızlı bir şekilde devam ediyoruz ve bu kapsamda 7328 uzmanımızla birlikte 11 ilimizde eş zamanlı hasar tespit çalışmalarını büyük bir titizlikle yürütüyoruz. Deprem bölgelerinde yapmış olduğumuz çalışmalar çerçevesinde bugüne kadar 3 milyon 520 bin bağımsız bölümden oluşan 927 bin binanın incelemesi tamamlanmıştır ve bu kapsamda 118 bin binada 412 bin bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık. Ve Gaziantep geneline baktığımızda da 37 bin bağımsız bölümden oluşan 16 bin binanın yine yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık. İlk günden beri E-Devlet üzerinden hasar tespit çalışmalarımızı vatandaşımızı doğru bir şekilde bilgilendirebilmek amacıyla yayınlıyoruz ve burada binaların hasar durumlarını, hasar durumuna göre yapması gerekenleri net bir şekilde tarif etmeye çalışıyoruz. Yine iletişim ofislerimizde vatandaşımız gelip binalarına ilişkin bilgilerini detaylı bir şekilde alabiliyorlar. Tabii bu yayınladığımız listeler kesin listeler değil. Askıya çıkacak. Askıda bir ay süre içerisinde vatandaşlarımız bu tespitlere, hasar tespitlerine itiraz hakkı bulunmaktadır. Akabinde itirazlar yeniden yerinde değerlendirilecek, yeniden bakılacak ve bu kapsamda hak sahipliği süreci de inşallah neticelenecektir.